Ülke ekonomisine şu ana kadar yapılan anlaşmalarda hiçbir şey, hatta dolar hala yükselmekte gördüğünüz gibi. Hala olmadıysa ki bu Erdoğan şu anki hala başta olmak üzere hala başta durmaya devam ederse bu ülke zaten artık Türkiye olmayacak.
Peki şimdi siz az önce de e, Z kuşağı tabirini kullandınız. E, Z kuşağı ne düşünüyor? Sizce Türkiye'nin geleceğinden umutlu musunuz?
Ya açıkçası kendi adıma konuşayım. Ee, ben umutlu değilim. Mesela insanlar diyor neden Türkiye'de hani olmak istemiyorsun diyor. Amerika'daki hayatları görüyorsunuz. Herkes gayet eşit bir şekilde davranılıyor. Her şey devlet olsun, sağlık sistemi olsun, her şey eşit bir, eşit bir şekilde.
Sosyal yardım bile ya.
Sosyal yardım kesinlikle.
Mesela Avrupa Avrupa Birliği'nde ülkesinde diyor ki bana gel.
Öğrencilere çok büyük bir destek var.
Avrupa Birliği ülkesinde mesela
Burada ben sadece söylüyorum, bu yıl bir, bir kere yardım aldım.
ama öyle.
Başka hiçbir yardım alamadım devlet üzerinden. Ki ben e, yetim bir kızım. Onu, ona karşılık yani söyleyeyim. Ki ben Amerika'da da hani bakıyorum neler yardım yapılıyor, neler e, öğrencilere yardım var. E, adaletsizlik ya. Sonra neden ülkeyi biz övemiyoruz?
Bu arada diyorlar ki Amerika'da işte çok fazla evsiz var. Orada aslında hard kapitalizm var diyorlar. Hard, vahşi kapitalizm diyeceğim, hard kapitalizmdir. Neyse yani vahşi kapitalizm var diyorlar. Ya Avrupa'da biraz daha sosyal yardımlar var ama Amerika o kadar da iyi değil diyorlar. Ya Amerika'yı gözümüzde çok büyütmeyelim aslında.
Ya Amerika'yı ben yani gözümde yani buradan sonraki tek kurtuluş gibi bakıyorum aslında.
Amerika o kadar büyük değil gözümüzde zaten de.
Aynen. Hani bu İtalya'da olabilir ya da ne bileyim başka bir yerde olabilir. Yani Avrupa, Türkiye
Türkiye değil diyorsun.
Bu şartlar altında Türkiye değil.
Türkiye'de e, devletten bir tanıdığın varsa iyidir diye düşünüyorum ben.
Bomba yerden verdin cevabı.
Kesinlikle.
O zaman şöyle soralım. Yarın bir seçim olsa hangi partiye oy vereceksin?
<laughs> Şöyle söyleyeyim, e, Erdoğan hariç bütün partilere oy verebilirim.
Erdoğan hariç hepsi olabilir.
Aynen ama tabii ki de P K K falan hariç bu evet. Şeylerde, H D P falan. Benim vereceğim şu anki partiler C H P ya da o da kimin geçeceğine bağlı kesinlikle.
Mesela isimler var. Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu, Kemal Kılıçdaroğlu.
Gördüğüm kadarıyla e, Mansur Yavaş'ın Ankara'da çok büyük bir desteği var. Öğrencilere olsun ki Y K S paralarını kendisi yatırdı. Mesela bu öğrencileri düşünmek, yani buna çok ben sevindim. İstanbul'da ben para ödemek zorunda kaldım. Ki yarın sınava gireceğim. Açıkçası benim bir üniversite şu an bir düşüncem yok. Çünkü çalışamadım. Bir şey yapamadım.
Şartlardan dolayı.
Şartlardan dolayı hiçbir şey yapamadım. Psikolojim de el, el veremedi açıkçası bu pandemiden dolayı. Bu ülkenin tek umudu iki bin yirmi üçte olan tek seçim olacaktır bence.
iki bin yirmi üçte görüşmek üzere. Çünkü Z kuşağı herkes iki bin yirmi üçü bekliyor şu an. Çünkü yüzde seksen galiba bu oylama üzerinden Z kuşağı gelecek. Ben de on dokuz yaşında bir genç bireyim. Her şeyi gördüm, her şeyi biliyorum, her şeyin farkındayım ki bu Z kuşağın herkes farkında.
Peki sizce bu Z kuşağı gerçekten bir şeyleri değiştirecek mi yoksa çok abartıyorlar mı? Z kuşağı bir balon mudur?
Balon olabilir. Balon olarak kullanabilir.
Bence şişmekte olan bir balon ve iki bin yirmi üçte olan patlayacak olan bir...
O zaman her şeyi değiştirecek diyorsun.
Evet. <laughs>
Sosyal yardım orada mesela Avrupa Birliği, Abu- e, Romanya mesela Avrupa'nın en dibi. Adam diyor ki bana diyor Türk vatandaşı gel diyor, evli olarak gel diyor. yirmi dört ay boyunca diyor sana diyor iki bin euro diyor her ay diyor maaş vereyim. Sosyal destek. E biz burada bin, bin lira dokuz yüz lira pandemi desteği alacağız diye götümüzü yırtıyoruz tabiri caiz.
Ekonomiden memnun musunuz?
Ne için?
Ekonomiden memnun musunuz?
Valla ben yurt dışından geldim, geliyorum. Yani memnun değilim.
Nereden, hangi ülkeden?
Ben Fransa'dan geliyorum.
Fransa'dan.
Evet.
Fransa'da yaşıyorsunuz, Türkiye'den gittin.
Aynen aynen. Yani Fransa'da yaşıyorum. Şu an Türkiye'deyim. Yani gerçekten ekonomi, ekonomiden hiç memnun değilim. Hayat pahası çok.
Türkiye'nin...
Yani gerçekten hayat pahası çok.
Peki nasıl şu an Fransa'dan yaşıyorsunuz? Oradan baktığınız zaman Türkiye'nin durumunu nasıl görüyorsunuz kıyasladığınız?
Vallahi şu an çok kötü görüyorum. Yani misal burada alım gücü bence çok zayıf. Halk için gerçekten çok zayıf. Yani biz kıyasladığımız zaman biz oradaki bir asgari ücretle buradaki asgari ücretle yaş yani bir kıyaslama yaptığımız zaman çok büyük farklar var. Aynen.
Peki bizim paramızın değeri sürekli düşüyor biliyorsunuz her geçen gün. Ee, bu durum mesela e, tabii Avrupa'dan gelenler için aslında olumlu etki. Yani sizin için bile aslında olumlu etki yaratıyor ama siz genel olarak Türkiye'nin durumuna baktığınız zaman hiç olumlu görmüyorsunuz.
Aynen aynen kesinlikle. Yani Türkiye'nin durumu şu an ekonomik olarak çok kötü.
Biz soruyoruz, bazı gurbetçiler diyorlar ki, dün de bir tanesiyle konuştuk. Ya diyor Türkiye'nin şey durumu çok iyi diyor, uçmuş diyor. Adam Almanya'dan gelmiş anlatıyor. Burası diyor Almanya'yı diyor ona katlar diyor. Bu gerçekçi mi sizce?
E, vallahi bence değil. O zaman kendisini temelli göç yapmaya davet ediyorum.
Biz de sorduk neden geri dönmüyorsunuz diye. Yok dedi bizim kurulu düzenimiz var gibi cümleler kullandı.
E, o cümleler bir defa o cümleleri kullan- kullanan bir adam yani o kelimeyi etmez ki. Ya demek ki kaldığı yerden çok memnun.
Peki şimdi baktığınız zaman mesela e, Fransa'da şimdi mesela burada bir araç almak için çok büyük paralar ödeniyor. Fransa'da ne kadar bu arabaların fiyatları?
Ya yani çok büyük farklar var. Yani misal şimdi standart bir araba bizim orada yani beş ile yedi bin euro arasında yani bulunur. Evet, evet.
Yani iki üç aylık bir maaşla alınabilir.
Aynen kesinlikle. Kesinlikle.
Burada yıllarca çalışıp ancak öyle alabilir.
Ha, bizim orada misal yani asgari ücret alan bir insan bile altı ay içinde yani tertemiz bir arabaya sahip olabilir. Sıfırına değil ama temiz arabaya sahip olur.
Yani pek iç açıcı iç açıcı gözükmüyor. Ee, hatta ben yurt dışında düşünüyorum yaşamayı.
Evet.
Yani bakalım burada olursa e, zorlan, zorlanacağımı biliyorum çünkü.
Yani okulu bitirdikten sonra yurt dışına gitmeyi mi düşünüyorsunuz?
Evet, evet.
Şimdi sorduğumuz zaman özellikle gençlerin pek çoğu yurt dışında okumak ya da yurt dışında yaşamak istiyorlar. Neden böyle? Yani Türkiye'de bir umut görmüyorlar mı?
Türkiye'de eee, aslında çoğu kişi geleceği görüyor. Yani gelecekte hani bir yere gelemeyeceğini, eee, bir şey yapamayacağını da biliyorlar. Eee, yurt dışına baktığınızda bu biraz daha mümkün oluyor. Hani iş imkanı olsun, okul olsun, eee, hayat imkanları olsun. Orada daha kolay oluyor. Eee, yani niye Türkiye'de böyle olmuyor? O da var ama. Eee,
Gençler Türkiye'de umut va- göremiyor.
evet.
Peki son sorumuz, yarın bir seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz?
Eee, yani partiye oy vermem. Eee, adaya bağlı tamamen. Eee, kafama yatan bir aday olursa partisini düşünmeden eee, araştırıp eee, o adaya veririm.
Şu an adayların bazıları işte konuşuluyor. Zaten bir tanesi Recep Tayyip Erdoğan belli. Diğerleri Ekrem İmamoğlu, Mansur Yavaş, Meral Akşener, Kemal Kılıçdaroğlu. Bu isimlerden hangileri size yatkın?
Eee, Mansur Yavaş biraz daha yatkın.
Tabii ki herkes gibi hayır.
Neden memnun değilsiniz?
<laughs> Pandemide insanların e, işlerinden olması birincisi, e, hayat pahalılığı, market pahalılığı, e, kıyafet pahalılığı, her şey yani. Ama tabii bu insanların da bu pahalılıkta mağazaları böyle doldurmasına da hayret ediyorum her seferinde.
Öyle de bir şey var.
Evet.
Peki nasıl görüyorsunuz? Sizce düzeltebilecekler mi bu gidişatı?
Ya tabii ki çok zor. Bundan e, sonrasında farklı bir hükümet de olsa herhalde ekonominin toparlanması en iyi ihtimalle bir on yıl alacaktır yani. En iyi ihtimalle on yıl alacaktır. Çünkü e, büyük esnaf, küçük esnaf hepsi aynı. Bir grup hariç, büyük esnafta bir grup hariç herkes aynı durumda.
Peki. Yarın bir seçim olsa hangi partiye oy verirsiniz?
Ha, tabii ki söyleyemem onu yani burada. Bir eğitimciyim çünkü. <laughs> O yüzden söyleyemem hangi parti.
Yani belli ama e, söylemek istemiyorum.
Evet, aynen, aynen öyle.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Çalışmalar.